Buyur. Sen yaşayacağını mı zannediyorsun? Sen mi öldüreceksin? Bizde et çok. Gördüm. Beş on tanesini kapına yolladım ha, acil serviste. Buralar senin yerin değil delikanlı. Sokaklara dön. Zaten oradan geliyorum. Korkma. Kalıcı değilim. Lafım bitmedi. Ömrün kadar konuş o zaman. Bak delikanlı. Delikanlılığı severim. Ama sen hiç mezar taşına delikanlı yazıldığını gördün mü? adın soyadın yazılı. Benim adım Yalçın, soyadım bu. Hafızan da iyi. Sen, eşin dostun, ahbabın ya da seni buraya gönderen o patronun iyi bilsin ki hiç kimseyi yalvartmadan öldürme. Benim, eşimin dostumun, ahbabımın, hele de Polat Alemdar'ın yanında ne ölmeye ne de yaşamaya yalvaracak kimse yok. Beni iyi anladın mı Yalçın Şimdilik Şimdilik ihaleyi mı? 呀。